Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefer getirdiniz dostunuz, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Hypixel Challenge'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bizim dördüncü günümüz sanırım. Görmüş olduğunuz gibi görevler bayağı bir yapıldı ve şimdi sıradaki görevimiz Lazy Miner. Lazy Miner Challenge'ımızla başlıyoruz sevgili kardeşlerim. Diyor ki sonsuz bir şekilde yorgun madenci efektin olacak diyor. T N T yok diyor. Fireball yok diyor. Hadi bakalım başlayalım. Bütün bedleri yorgun madenciyle kıracağız. Başlıyoruz. Let's go. Challenge kuralı bir. Sonsuz yorgun madenciliği. Challenge kuralı iki. Ateş topu ve T N T alamazsın. Challenge kuralı üç. Eğer yorgun madenci ben basarsam benim yorgun madenciliğim artacak diye bir ibare vardı sanırım üçüncü kuralda da. Hadi bakalım sonsuz yorgun madenciliğiyle oynuyoruz ve ateş topu T N T yasak. Zaten üstü çizgiyle alamıyorsunuz. Hypixel bu challenge'ları yaptırma konusunda zaten bayağı bir şey katı kurallara sahip. Yapamazsan <laughs> o kabul etmem, bir daha yapacaksın falan filan tarzda takılıyorlar. Yok abim, oraya gitmene izin veremem, kusura bakma. Gitmene izin veremem, kusura bakma. Yani gidemezsin yani, o şekilde olmaz, anlatabiliyor muyum? Evet, yorgun madenciliğiyle kırdık bedimizi. Ne oldu lan? Ha, düştü, tamamdır. Ulan ben de diyorum ne oluyor acaba? Ha, burada tamam. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Güle güle, tamamdır. Üç tane daha diamond getirdi. Al abi bunları. Enteresan ya. Bir şey söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Ya biz fazla fazla bloklarla mı de gelmeliyiz? Ben unuttum o kadar fazla blok almayı. Hadi en iyisi ben base'ime döneyim. Keyfime bakayım abi. Al babali. Koruma ikiyi de yapalım babali. Nerede lan koruma iki? <laughs> Şuradaymış, tamamdır. Koruma ikiyi de yaptım. Çok güzel. Şuraları da mesela böyle bir yaparsak. Sen beni mi kıracaksın? Beni mi kıracaksın Çen? Beni mi kıracaksın? Beni mi kıracaksın Çen? Beni mi kıracaksın? Çok güzel. Harika. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Ben de gideyim pembeyi kırayım bari. Ne yapıyor bu acaba ya? Niye bana böyle triggerlandın sen? Nefret ediyor benden herif ya. Şu anda very bruh diyorsun. O ne lan? Tamam, bruh'u duyduk da very bruh ne oğlum? Gayet düzenli, gayet tertipli. Hop sakin. Hop sakin. Hop sakin. Hop sakin. Hop sakin. Tutun. Bak buradayım, gördün mü? Aşağı atlarım ki. Ya da atlamam ki, umurumda bile olmaz.
Heh. Gelirim abi, koruma üç yaparım buradan. Vallahi umurumda bile olmaz. Çok güzel. Hemen gel. Hemen gel abi, hemen gel, hemen gel, hemen gel. Yeşil bir aqua base kırılmamış. Ek çıkan diye. <laughs> Çiçkan. Çiçkan. O kırılmamış arkadaşlar. Onu da kırdık mı tamamdır. Bayağı iyi olacak. Bunu da böyle yaptım. Bunu da bu şekilde. Ee, Ender Pearl'ümüz nerede? Ender Pearl'ümüz de burada abi. Bunu da al babali. üç, dört dedim. Bayağı da bir güzel oldu. Ne oluyor lan? Sen bir gel. Sen bir gel. O ne, ne oluyor? Okey. Bir taşla iki kuş mu? Bir taşla iki kuş mu? Oh be. Mükemmel oldu arkadaşlar. At hemen yiyeyim tabii ki, ne olur ne olmaz. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Seni şöyle bir alalım mı, atalım mı? Atamadık mı? Tamam. Şöyle yaptık. Şöyle bir speed'i mipidi içtik. Tamam gel. Speed'i falan içtik şöyle bir buyur buyur buyur. Buyur kardeşim buyur. Buyur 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 buyur. Tamam bunu hemen gel al. Hop şöyle al. Lan oğlum bu ne? Hop sakin. Oğlum bu ne böyle? Gözünü seveyim bu ne? Bu, bu ne böyle? Bu ne? Bu ne lan? Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Hoba! İşte Lazy Miner Challenge'ımızı bitirdik arkadaşlar. Oley be! Yes! Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, bir sonraki challenge'ımız Ultimate U H C. Yani canımız regen olmuyor. Bed Wars'un içerisinde Ultra Hardcore oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Let's go, başlıyoruz. Ultimate U H C Texture Pack ile, pardon göreviyle, Texture Pack ile lan. Texture Pack'i değil, görevi görevi. Challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Altı elma haricinde asla ama asla canım dolmayacak. Canım rejenlenmeyecek. Hadi bakalım başlıyoruz. Lan oğlum Ultra Hardcore'da bizi burada yaşatmazsın ya gerçekten. İçim dışım Ultra Hardcore oldu zaten. Yapma bana bunu, yapma bana bunu. Aa, altı elma. Altı elma da yasak. Nasıl yapacağız biz bu işleri? Yandık. Ne yapıyorsun lan? Yuh artık, daha neler. Oha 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 oha. Gelmedin. Akıl akıl. Hadi bakalım. Güle güle. Hoppa geldim. Şimdi birazcık daha böyle yükseklerden gitmeliyim. Şöyle bir al. Yes! İşte bu kadar. Bravo. Güle güle. Oley be, altı elma da alamıyormuşuz. Yanlış alarm arkadaşlar. Yanlış bir info vermişim size. Evet, altı elma da alamıyoruz. Canımız yükselecek mi? Yükselmeyecek. Ben bu canla mı gideceğim şimdi bir de? <laughs> Ya. Hayır. Ne olur yapmayın bana böyle şeyler. Hadi gidiyorum, tamam hadi hadi. Hadi ağlama hadi. Hadi ağlama Erşen, hadi ağlama. Hey sakin. Hey sakin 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 sakin. Sakin, nereye kaçıyorsun? Sakin, nereye kaçıyorsun? Hey sakin. Ah be abi. Kayıtta mıyım? Kayıttayım.
Korumayı da basayım şuradan hemen hızlıca. Tamam. Bunu da getir böyle. Hadi arkadaşlar şimdi tam zamanı. Canımız regen olmuyor ya. Abi sıkıntı sıkıntı. Gerçekten çok sıkıntı ya. Malzemeleri yapacağım, aşağı atacağım. Şunu getir. Bunu getir, tamam. Bunları komple getir. Abi full canım yok çünkü. İki canım var. Canım regen olmuyor. Altı elma da yasak. Onu nasıl yapacağız ki? Hey. Gel. Yaklaş. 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 İşte bu. Bunu getir. Bunları getir. At bunları, at bunları, at bunları, at bunları. İşte bu be. Oh be. Öldüm mü? Öldüm mü lan? Öldüm mü lan? Ölüm, ölmedim. Oh öldüm. Tamamdır. Öldüm. İyi ki öldüm ya. Ya seninle mi uğraşacağım ya? Al kardeşim, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak ya. Seninle mi uğraşacağım lan ben bütün gün? Tipe bak. Atla lan aşağıya. Kır beni, atla aşağıya. Koş. Harika. İşte bu. Aradığımız lezzet, aradığımız tat bu abi. Aradığımız lezzet, aradığımız tat buydu. İşte bu. Ultimate U H C görevi de biter. Let's go be. Arkadaşlar bir sonraki challenge'ımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki bu challenge'ımızda sadece bir tane hotbar'ı kullanabilirsin. Bir slotta oynayabilirsin diyor. Görevler gittikçe tilt etmeye başlıyor bizi. Hadi bakalım başlıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hotbar'ımız tamamıyla ama tamamıyla kapalı. Abi biz bu hotbar'ı nasıl kullanacağız şimdi? Biz bu hotbar'ı nasıl <laughs> kullanacağız abi? Neyse şöyle yapalım. Blok altın elmaları falan alalım. Blokları ilk başta buraya getirdik. Buraya getirdik ya birinci slota. Tamam, birinci slota gittikten sonra hemen şimdi hop. Hemen bir kıralım. Kırdıktan sonra hemen biri alacağız diğer eşyaları da. Hop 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 hop. Yes yes yes. Yes. Kardeşim bravo. Tutundum. Yes be. Harikaydı. Geldim buraya. Bunu bir yedim. Ondan sonra geldim buraya. Bunu da bir slota aldım. Çok iyi. Gel bakayım şimdi. İşte bu. İşte bu. Hadi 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 hadi. İşte bu lan. Oley be. Abi var ya, ben bu challenge'ları yaparken oyunu anlatmaya çalışamıyorum böyle. Oyunu anlatamıyorum size. Oyunlardan bahsedemiyorum. Sürekli böyle hadi yapalım. Hadi şöyle, hadi böyle, hadi şundan oldu, hadi bundan oldu. La oğlum. <laughs> Ya Erşen. Gerçekten mi ya? Çatımdan direktman bana gidebilirsin. Evet, evet, evet. Bravo, çatımdan bana gidebilirsin. Bravo. İşte aradığımız lezzet. Aradığımız tat bu ya. Hop hop. İşte bu kadar. Harika. Harikasınız. Mükemmelsiniz. İşte bunu istiyorduk biz sizden. Biz sizden bunu istiyorduk abi. Void'la lan. Void'la. Void'la lan.
Voidladın mı? Voidlamazsın. Kazma balta yok. Bende kazma balta yok. Kazma balta yok. Kazma balta yok. Yes. Herkes kırıldı mı? Red hariç herkes kırıldı. Gel buyur, gel buyur. Wow, teşekkür ederim. Bana buradan bu fırsatı sağladığın için. Bana buradan bu fırsatı sağladığın için çok teşekkür ederim sana. Çok sağ olasın. Eyvallah kankim. Sağ ol kankim. İşte böyle. İşte böyle. Harika. İki tane aldım. Ne zaman nerede ne, nasıl lazım olacağı hiç belli olmaz. Ateş topu. Ateş topu. Attım mı lan? Attım. Vallahi attım, billahi attım. Rakibin bir tanesi elendi. Domini gel. Domini gel, Domini. Domini gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme. Gelme gelme gelme. Oo, işte bu. Gel lan gel. Gel lan gel. Huu. Nasıl oldu ben anlamadım. Hadi bakalım oğlum, bekliyoruz seni. Challenge'ın son hamlesindeyiz. Tek hotbar challenge'da aceleye gerek yok. Ne, merhaba. Merhaba, bak gördün mü? Gördün mü kardeşim? Bunu da yaptım. Bunu da başardım. Yes. Bu challenge'ı da yaptık be kardeşim. Helal be. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, görevlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu görevimizde ise weighted items, yani itemlerin ağırlığı var. Her itemin bir ağırlığı olduğu için de ne kadar fazla, ne kadar ağır eşyaları taşırsan o kadar fazla yavaşlayacaksın diyor. Üzerimizdeki eşyanın fazlalığına göre biz yavaşlıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bunu da yapacağız. Arkadaşlar başladık. Her eşyanın bir ağırlığı var. Her malzemenin bir ağırlığı var. Ve o malzemeleri ne kadar fazla envanterde tutarsanız o kadar fazla e, yavaşlıyorsunuz. Mesela kazma balta alırsan çok yavaşlarsın. Makas alırsan yavaşlarsın. Bir kılıç, blok, altın elma. Bu kadar abi. Hadi hemen gidiyoruz. Çat, çat. Bu kadar basit. Yes. Bunları al. Hatta bir de yanına T N T alırsan onu da alırsın. Başka bir şey almana gerek yok. Hop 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 hop. Gel abi. Gel abi. Bak mesela şu an hafiften bir yavaşladım. Kazma baltayı falan pek fazla almayacağım. Hop. Kazma baltayı yavaşlatır çünkü. Ağır itemler sonuçta. Envanterde yer tutan itemler. Şöyle yapalım abi, gel sakin. Şunu bir yiyelim. Şunu bir yedik abi, gel bakayım. Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Hop şöyle bir güle güle. Pekala şuradan hemen gelelim. Gel abi, aç bunu. Mükemmel. Arka taraftan gel. Sen bakayım şuradan gel. Buradan gel, buradan gel. Hoba! İşte bu kadar. Bu da gitti. Şuraya bir gidelim biz. Tamam mı? Korumalarımız, keskinliklerimizi bir yapalım. Keyfimiz bir yerinde olsun abi. Yoksa olmayacak. Yani bizi yiyecekler. Bizi bitirecekler babali. Hem bunları bir atalım. Şöyle bir yapalım. Keskinlik. Burada bir otuz tane daha bloğum vardı. Ben bunu da alayım. Hadi gidiyorum merkeze. Şurayı da alayım, envantere koyayım ya ben benim en iyisi. Çünkü abi bizim base'e döndüğümüz zaman sıkıntı oluşabilir. Ne olur ne olmaz.
Ah! Düştüm ya. Kılıç aldım. Bunları aldım. Blok aldım. altmış dört artı on altı blok yeter bence ya. Ulan aa. Taş kılıç daha ağır galiba. La oğlum. Oha. Oha. Diamond kılıçta falan o zaman ne olacak? Diamond set, falan... Set aldım diye mi başladım ben? Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun kardeşim. Bu ne yavaşlıktır yiğidim. Nasıl başa çıkacağız biz rakiplerle şimdi? Abi üzerimizde ağırlık var. Evet, demir set yani normal ağırdır. Ağır abi ağır, doğru doğru, haklılar. Haklılar haklılar haklılar. Biz ne yapacağız şimdi? Merkeze gidebilecek miyiz? Diamond set falan alayım mı ya ben? Şunu bir alayım abi. Bunu buraya bırakayım. Lan ben kendi base'ime dönmem lazım. Acilen. Acilen kendi base'ime dönmem lazım. Çünkü e, rakibimin diamond'ını da kendi diamond'ımı da almam gerekiyor. Biz korumalarımızı, keskinliklerimizi bir yapalım. Acaba diamond sette nasıl bir ağırlık olacak üzerimizde? Onu çok merak ediyorum. Abi acaba obsidyen mi kapatsaydım ya? Yok yok, kapatmayalım kapatmayalım. Bence şöyle yapalım. Tamam mı? Oha, iyice yavaşladık. İyice yavaşladık lan. Şöyle yap. Ondan sonra bunu al. Bunları alalım biraz. Lan iyice yavaşladık oğlum, bu ne? Çok iyi. Gel lan. Gel lan buraya. Gel gel buraya gel. Gel lan. Yavaşım oğlum ben zaten. Yavaşım ben, yavaş yavaş. Yavaşım lan ben. Yavaşım ben. Nereye nereye geliyorsun sen? Nereye geliyorsun? Sen sen nereye geliyorsun? Sen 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 sen. He sen nereye geliyorsun? Ender Pearl alacağım. Alamayacağım. Kaç blok? on altı. Burada bak, hop, gördün mü? Evet evet aynen aynen. Molekülü bir yerle beni mi kanserleyeceksin sen? Bugüne kadar kim benimle öyle dalga geçebilmiş ki sen dalga geçeceksin lan benimle ha? İn lan aşağıya, in. İn lan. İn aşağıya, in. İn lan. İn lan aşağıya. Güle güle. Bugüne kadar kime tattırmışım o zevki sana tattıracağım. Hadi bakalım. Yes. Süper. Yavaşlama challenge'ımızda yaptığımıza göre şimdi social distancing, <laughs> sosyal mesafe görevine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beşinci görevimizi de yapalım istiyorum. Bu görevde diyor ki sadece ama sadece knockback stick kullanabilirsin. Punch bow kullanabilirsin oyunculara atak yapmak için. Yani kılıç bile yok. Evet, o zaman kazma baltayı da kaldırmışlardı muhtemelen. Bir deneyelim bakalım neymiş bu. Sadece knockback bir stick de oynayacağız arkadaşlar. Kılıç, kazma, balta, ateş topu falan yasak. Hadi hep birlikte gidiyoruz. beş tane gold'umuzu alıyoruz ve dalıyoruz. Bu challenge için de çok uygun bir harita. Her taraf boşluk. Rahat rahat aşağı atabileceğimi düşünüyorum. Eğer böyle e, M V P plus plus'lardan falanlardan filanlardan birileri varsa zaten ben sekmem ki ben sekmem. Bana ne bana ne ben sekmem tarzında böyle takılabilir oyuncular. <laughs> Biliyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Şuradan bir şöyle alayım şunu bir. Merhabalar.
Şöyle bir kardeşim seni bir atalım mı? Atalım mı? Atamadık çünkü adam sırtını base'ine doğru verdi. Hop şöyle bir atalım seni. Atalım. Atalım oh be. Tutunamazsın. Evet tutunamadı. Korumamızı da basalım abi. Ya oğlum ya. Şansa bak. Bas korumayı. Bıraktığımız herif gitti şeyi kıracak şimdi. Bizim base'i kıracak. Hadi iyiyiz iyiyiz. Ya bed destroyed. Benim bedim kırılmış. Sen ne diye bana geliyorsun? Sen ne diye bana geliyorsun? Ne diye? Ne diye? Ne diye bana geliyorsun? Ne diye bana geliyorsun sen ya? Ne diye bana geliyorsun abicim? Hadi bir git artık. Yürü git ya. Yürü git artık. Yürü git. Benim bedim kırılmış zaten. Sen ne diye benimle uğraşıyorsun ya? Tipe bakar mısın abi Allah rızası için? Abi her tarafta insan var ya. Her tarafta insan kaynıyor. Bu ne? Her tarafta insan var ya. Ne kadar çok çoğalmışsınız. Hadi oğlum hadi Erşen hadi. Yaparsın. Uza oğlum sen de. Sen de uza oğlum Erşen. Koruma iki yaptım. Ondan sonra geldim hemen buradan. İki tane Ender Pearl alacağım. Kaçmak için lazım olacak. Çünkü abi lazım yani. Bunun lamicimisi yok. Ben zibilyon tane adamı toplayacağım. Çünkü koruma dörde ihtiyacım var. Ender Pearl'e ihtiyacım var. Stratejimiz bu. Gerçekten. Yani inşallah şu mavi gider seni kırar be kardeşim. Vallahi billahi ya. Umarım gider kırar seni mavi ya. Hadi. Hadi. Hak ettin sen bunu. Sanki benim bedim varmış gibi bana geliyor. Oyun bilmeyen insanlara böylesi müstahak. Hop şöyle bir yapalım. Merhaba mavi. Hop. Hop. Merhaba mavi. Merhaba mavi. Yes. İşte bu kadar. Koruma üçümüzü de yaptık. Harika. Hop şöyle bir yandan seni vursam. Keşke yandan bir vurabilsem. Sana şöyle yandan. Hop tutun. Abi sekmiyorsunuz ki. Yani sekmiyorsunuz ki kardeşim. Sekmiyorsunuz ki. Sek, sekeceğiniz yere sekmiyorsunuz ki. Sekmiyorsunuz ki. Sekmiyorsunuz ki. Oh. E, olması lazım. Bunu da yaptık be. Bu challenge de yaptık be. Bu videoda beş challenge yaptık be. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunu da yaptık. Şimdi bir sonraki videomuzda da şuradan itibaren buradan geri kalanlarını yapmaya başlayacağız. Ve ikinci sayfadaki görevler de açılacak. İkinci sayfadakileri de yapacağız. Bu videoluk benden bu kadar. beş tane görev yaptım. Gittikçe zorlaşıyor. Görev sayılarını böyle üçer üçer, ikişer ikişer falan da yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.